Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir Roblox'ta tren oyunu oynayacağız. Oyunda her şey olabilir. Mesela tren raydan çıkar çok hızlı gidersek. Şu an ben en önde oturuyorum, hiçbir şey olmuyor. Çünkü çok yavaş gidiyoruz. Bir bakacağım. Hızlandı arkadaşlar, herhalde beni istemiyorlardı. Koşuyorum koşuyorum, gidemiyorum. Koş. Koştum arkadaşlar. Bir daha kalktım. Şimdi oraya yetişeceğim. Yetişemiyorum çünkü tren hareket halinde. Trenden düştüm arkadaşlar. İzliyorum arkadaşlar altında. Olamaz. Reset çekeceğim. Çünkü altta karakterim bozuldu. Şimdi şurada tren ışından diye bir yazı var. Oraya basayım ışından. Arkadaşlar şuradaki odunları atlasam iyi olur. Atlayamıyorum. Buradaki fıçıya gel. Oraya ben oturacağım. Bu nasıl vagonsa? Garip bir vagon. Trenin arkası bozuldu arkadaşlar. Trenin arkası raydan çıkıyor. Devrilecek arkadaşlar. Yakında devriliyoruz. Arkadaşlar devriliyoruz. Aa! Oradaki ragdoll şeyine basmamam gerekiyormuş. Çünkü oyun bozuldu. Reset çekeceğim hızlıca, bunu bekleme. <clears throat> Arkadaşlar bu sefer trenin en önüne oturacağım. Tren kaçıyor. Yakalamam lazım. Allah! Tren raydan çıktı. Hangi saf böyle tren sürüyor? Bekleyelim, gelir. Gelmedi daha tren, ne zaman yok olacak? Aha geldi arkadaşlar. En öne oturalım bakalım. Bu sefer ben çalışmayacağım. Beni bekleyin. Allah, trenin altında ezildim. Treni de raydan çıkardım. Orada beni ezdiler ya arkadaşlar. Tren raydan çıktı o yüzden. Görüyor musunuz? Trenin haline bakın. Aşağı ittirmelerine yardım edelim, düşsün, yeni tren gelir. Aha bir tane adam düştü.
<coughs> Şu arkadan ittirsem %100 düşerim. Şuradan ittireyim, düşme. <coughs> Aha gitti. İnşallah oturabilirim. Bu ara ben bu kostümü nasıl aldığımı sormayın çünkü 2 Robux'ken aldım. <clears throat> Çünkü çok Robux'um yok. Hepsini harcadım, sıfır. Şu an 10 tane ne olabilirdi? Kaçlan gidiyorlar. Bu sefer ben süreyim treni. Ciddiyim. Sürmeyi son hatırlıyorum. Bu adamların bir daha sürmesini hiç istemez. Allah beni sıkıştırdı şu. Lan, lan çık git. Tipsiz. Kalkıyor arkadaşlar, hızlı. Oturdum arkadaşlar. Kafam demirin içine girdi. İnşallah hızlı gitmez. Arkadaşlar 4 dakikadır gidemiyoruz bir yere. Basın bas. Şunlara İngilizce koş yazacağım. Çok yazacağım. Şimdi de go yazacağım. Duymuyorlar ki beni. Şuradan olsam ben duyamıyorum ki zaten. Şurada adamın yerinde olsam duyulmaz. Ben de bir kere böyle sürdüm, öyle oldu. Niye durdu? Bunun yüzünden mi? <clears throat> İleride basmaları gerekiyor çünkü yoksa düşeceğiz. Ben de bu oyunu ilk girdiğimde başka bir şey sanıyordum. Daha garip, kendi trenimiz var. Yolcular bindiriyorduk öyle. Ama daha farklıymış. <clears throat> 10 dakika sonra. Arkadaşlar tamam geldik. Ama çok yavaş geliyor. Arkayı görüyor musunuz? Devrileceğiz yavaş yavaş.
Aha devriyoruz. Ben reset çekeyim hızlıdan. Aha oyun bozuldu. Şimdi oyundan da atabilir. Bir keresinde attı tabi beni. Treni bu sefer ben de süreceğim. Çünkü sürmeyi hiç bilmiyorlar. Abi bekle lan beni. Aga beni bekle. Aha üstüne geldim. İnşallah kocaman bir yer gelmez, devrilerim yoksa. Lan atla hadi kapibara. Hadi kapibara koşabilirsin. Koştun kapibara. Hadi bir daha kapibara. Düşmüyor arkadaşlar. Ne kadar hızlı. Dur bir şunları durmalarını söyleyeyim. <coughs> Bu aralar biraz hastayım da arkadaşlar. Az önceki adam düştü, inşallah düşmeyiz. Aa, hala gidiyoruz. Kafamız sıkışa sıkışa. Ben de buradan giderim, bir şey olmaz ki. Ama o buzlu yer gelirse %100 düşerim. Arkadaşlar şimdi herhalde yavaşlamaları gerekiyor. Yok, hızlanmaları gerekiyormuş. <clears throat> Rayları görüyor musunuz? Kırmızı kırmızı. <clears throat> Şu öndeki adam ne yapıyor? Onun yanına gideceğim. Gene gidemeyeceğim herhalde. Şimdi gidebilirim. Şu adam aradan düştü. Biz de düşelim bakalım. Yavaşlıyorlar aha. Bunlar hiç yavaşlayamayacak. Trenden düştük, aşağı atla. Ne kadar yavaş düşüyoruz. Buna bir daha basmayacağım dedim, bir daha bas. <clears throat> Hala ölmedik, çok garip. Aha yeni tren geldi. Sürücü ben de olacağım.
Ya gene kaçırdım, olamaz. Bu sefer oradan ışınlanacağım çünkü bu adam çok kötü sürüyor bir de. Çok hızlı sürüyor, hemen oturuyor gidiyor. Bir adamı beklesin önce. Beklemeyi öğrenmemiş ki hiç. Şuraya oturabilirsem oturayım. Ne bakıyorsun lan? Hangi ülke bayrağı? Bu neye geldi yanıma? Bir şey yazacaktım da bir yazmayın dedim. Aha düşecek arkadaşlar. Hadi düş. Bu ne yapıyor? Herhalde interneti gitti. Bizimki mi gitti yoksa? <clears throat> Bazen oyun çok kötü kasıyordu. Ben de bir tane burayı buldum. Sonra burayı buldum. Buna bas. Burası yarısıymış. Ben de burayı en sona getirdim, oldu. Manuel de orası. Ben de orayı hızlıca kapattım. Oyun kasmıyor artık. Jack deyince aklıma Doors'taki Jack geldi. Ray çıkar şimdi. Raydan çıkar tren. Çünkü burası şey ya, rampa aşağı gidiyor. Çıkacak. Ciddiyim, çıkar. Yok, çıkmaz. Çıkabilir. Aha geldik. Dümdüz ilerlemesi lazım. Allah! Ne yapıyorsun abi? Kaçlan gidiyorsun sen? Niye burada bakın ordusu var? Bir de bakon bebek. <clears throat> Treni ne yaptın abi? Yılan gibi yapmış. Ben de şunun yanına oturayım geleyim. Allah düşüyorum düşüyorum. Yardım edin. Ben de bineyim. <clears throat> Ben de alın. Ben de reset çeker geri gelirim. <clears throat> Ne oldu arkadaş? Hangi ülkeymiş? Kanada. Hiç sevmem. <clears throat> Allah ne oluyor lan? Gene resetçi. Dur. Dur dur. Lütfen beni bekle.
Giremiyoruz. Gir çabuk otur. Bir daha öne. Ben en arkayı sevmem. Bir de en arkadaki vagonu hiç sevmem. Şuradan en öne geçersem geçeceğim. <clears throat> Oğlum treni ne yaptınız? Gitti tren. Biz de ölelim. <clears throat> İnşallah trene yetişirim dedim de yetişemedim. Şurada boş yine. Yine de ben burada duracağım bu sefer. Ben oturayım. Kapma düş. İnşallah düşersin. Bakın kızları hiç sevmiyorum oyunda. Şu bebek gelsin. Allah. Ne yap? Çocuk otur oraya. Düşme. Aha düştü saf. Allah. Düşeceğiz. Bir Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Tren yok oldu. Geri gelmez diye düşünüyor. <clears throat> Şimdi de şuraya oturacağım. Hayır. Gitme. Allah. Kafamı vurdum. Oturdum burada hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar durdu. Aferin. Düşüyor. Reset çek. Reset çek. Arkadaşlar bu sefer treni sürebileceğim. Süreceğim derken cidden süreceğim. Daha gelmiyor ki. Sıkıntıdan patlayacağız şimdi. Tren gitti mi ışınlanalım? Aha tren geldi, tren geldi. Süremeyeceğim herhalde. Hızlıca otur. Siz 10 saat kalkınca ben otururum hızlıca. Hı, kalktılar. Şu adam da bayıldı, yere düşecek. Allah. Reset çek. Arkadaşlar burada video bitsin. Görüşürüz.